Aselsan senedimizdeki grafikte 42-25 bölgesi kesin stop noktası olarak takip ediyoruz ve bu bölgeye yaklaşan bir durum oluşturdu fakat oradan hemen tepkisel hareketi vererek yarı yarıya stop bölgemiz olan 45-50 bölgesine tepkisel hareketini gerçekleştirdi. 45-50 bölgesi de direnç konumunda olduğu için şu anda o bölgenin üzerine geçiş sağlayamadığını görüyoruz. Şayet 45-50 bölgesi üzerine çıkış sağlayamadan tekrar geri dönüş ve güç kazanma durumları oluşturursa 42-25 bölgesindeki kesin stop noktamızı mutlaka takip edelim. O bölgenin altına geçişler oluşursa kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekebilir. 45-50 üzerine çıkış yaparak kalıcı kapanışları gerçekleştirdikten sonra daha sonra direnç olarak 47-65 ve bir önceki hedef noktamız olan 50 bölgesi yakın hedef noktalarımız olarak takip ediyoruz. 50 bölgesi üzerine çıkış yaparak kalıcı kapanışlar gerçekleşebilirse kanal bölgesinin üst noktası ve daha sonraki hedef noktamız olarak da 55 bölgesini belirlemiş olduk. O bölgeye kadar olacak yükselişlerde öncelikle 50 üzerinde yapılacak kalıcı kapanışları takip etmemiz gerekiyor. Ereğli senedimiz için takip ettiğimiz kesin stop noktası 37-20 bölgesiydi. O bölgeye yaklaşma durumu gerçekleşmese de ara destek bölgesine yaklaştığını görüyoruz. 39 bölgesi. O bölgeden tekrar yukarı tepkisel hareketler oluşturdu ve 42 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin de direnç olarak çalıştığını görüyoruz. O bölge üzerine çıkışlar sağlayabilirse tekrar yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturacağı 45 bölgesine kadar bu tepkisel hareketi devam ettirebilir ve daha sonra da yapmış olduğu zirve 48-50 bölgesine kadar bu yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. 48-50 üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber de yeni zirve oluşumlarına doğru 50 ve 55 bölgesine kadar yükselişleri sürdürebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olarak takip edeceğimiz 39 bölgesi altına geçişlerden sonra 37-20 bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. 37-20 bölgesi altında kalıcı kapanışlar gerçekleştikten sonra alt desteklere geri çekilme güç kazanma durumu gerçekleşebilir.
Garanti Bankası senedinde takip ettiğimiz kesin stop noktası 52.75 bölgesi. O bölgeye yaklaşan bir durumla beraber ara destek bölgesinde tutunmayı sağladığını görüyoruz 54.50. 54.50'den vermiş olduğu tepkiyle beraber yarı yarıya stop bölgemiz olan 60.50 bölgesi şu an için önemli direnç konumuna geçmiş oldu. 60.50 bölgesi üzerine çıkış sağlayarak kalıcı kapanışlar gerçekleşebilirse yakın hedef bölgesi olarak 65 bölgesini takip ediyoruz. 65 bölgesi üzerine çıkışlar olduktan sonra da kanal bölgesinin üst noktası olan 70 bölgesine kadar yükselişleri gerçekleştirme ihtimali oluşabilir. 52.75 bölgesindeki kesin stop noktamızın altına geçişler meydana gelirse mutlaka kesin stop durumunu değerlendirelim. Alt bölge destekleri geri çekilmenin devam etme ihtimali artabilir. Kardemir'de senedimizde takip ettiğimiz 21.35 bölgesindeki kesin stop noktasına tekrar bir geri çekilme güç kazanma durumu oluştursa da kanal desteğinde tutunarak tekrar bir tepkisel hareket oluşturup 23.40 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızın üzerine geçiş sağladığını görüyoruz ve o bölgede tutunmaları sürdürülürse daha sonraki direnç noktası olan 25 ve şablon bölgesinin üst noktası olan 27 bölgesine kadar bu tepkisel hareketleri devam ettirebilir. 27 bölgesi üzerinde yakın hedef bölgesi olarak 30 bölgesini takip edebiliriz. Şayet 30 bölgesi üzerine gerçekleşen bir yükseliş oluşursa yapmış olduğu zirve bölgesi olan 33 ve daha sonraki hedef noktası olan 35 bölgesine kadar da bu yükselişleri devam ettirme ihtimali gerçekleşebilir. Tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa 21.35 bölgesindeki kesin stop noktamızı mutlaka önemseyerek takip edelim. O bölgenin altına geçişler meydana gelirse stop durumunu değerlendirip alt bölge desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Petkim senedimizde 16.80 bölgesini kesin stop noktası olarak takip ediyoruz. O bölgeye yaklaşsa da tekrar o bölgeden bir tepkisel hareket oluşturup 18 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin üzerine bir tepkisel hareket oluşturduğunu görüyoruz. Ve bu tepkisel hareketi yukarı devam ettirme ihtimalini 19 bölgesindeki ara direnç bölgesinin üzerine taşıdıktan sonra şablon bölgesinin üst noktası olan 20-30 bölgesine kadar devam ettirebilir. Şayet 20-30 bölgesinin üzerine çıkışlar gerçekleşirse yakın hedef bölgesi olarak 21.50 ve daha sonraki önemli direnç bölgesi olan 22.50 bölgesine kadar bu tepkisel hareketi yükseliş olarak devam ettirebilir. 21.50 üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber yapmış olduğu zirve bölgesi olan 25 bölgesine kadar da devam etme ihtimali oluşturabilir. Tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında mutlaka 16.80 bölgesindeki kesin stop noktamızı takip etmemiz gerekiyor. 16.80 altına geçişler meydana gelirse kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekir. Alt desteklerden lot çoğaltma ihtimalini değerlendirmek için. Türk Hava Yolları senedimizde belirlediğimiz 225 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgesine 265 bölgesinden bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturdu ve o bölgede tutunmayı sağlayarak tepkisel bir hareket başlatmaya çalıştığını görüyoruz. Şayet bu tepkisel hareketi devam ettirme ihtimalini oluşturup ara direnç bölgesi olan 245 bölgesini geçiş sağlayabilirse yakın hedef bölgesi olarak 255 ve daha sonra da yapmış olduğu zirve bölgesi olan 265 bölgesine kadar devam ettirebilir. Şayet tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında 225 bölgesi altına geçişler meydana gelirse 210 bölgesindeki kesin stop noktasını önemseyelim. O bölgenin altına geçişlerde derinleşen bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşma ihtimalimiz artabilir. Tekfen senedimizde belirlediğimiz 33.90 bölgesindeki kesin stop bölgesine kadar bir geri çekilme durumu gerçekleşti. O bölgede tutunarak başlatmış olduğu tepkiyi 36.35 yarı yarıya stop bölgemizin üzerine taşıdığını görüyoruz ve daha sonraki direnç noktası olan 39.50 bölgesine kadar da bu yükselişi devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. 39.50 üzerine gerçekleşecek yükselişlerin devamında yakın hedef bölgesi olarak 45 bölgesini belirledik. Şablon bölgemizin üst noktası o bölgeye kadar olacak tepkisel hareketleri tekrar yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artıracağı 45 bölgesi üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla sağlayabilir ve daha üst hedeflere devam etme ihtimalini arttırabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında 33.90 bölgesi altına geçişlerde mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor.
Tüpraş grafiğimizde belirlediğimiz kesin stop bölgesi olan 142 bölgesi altına geçişler oluştursa da o bölgede tutunmayı sağlamaya çalıştığını görüyoruz ve 147 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızın üzerine tepkisel hareketler oluştursa da üzerine geçişleri sağlayamadı ve şu bölgede de yeni bir dip oluşumu gerçekleştirdiği görüyoruz. Şablon bölgemizin destek noktası olan 137.80 bölgesi. O bölgenin altına geçişler devam ederse geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimalini arttıracak bir şablon durumuna dönüşebilir. 137.80 bölgesinin altına geçişlerde mutlaka stop durumunu değerlendirelim. 147.50 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin üzerine çıkışlar sağlanıp kalıcı kapanışlar oluşursa şablon bölgemizin üst noktası olan 150, daha sonraki direnç noktası olarak da 155 bölgesi var. O bölgelerin üzerine çıkışlardan sonra yapmış olduğu zirve bölgesi olan 166 bölgesine kadar bu yükselişleri sürdürme ihtimalini oluşturabilir.